Merhaba sevgili öğrenciler, Yurttaşlık ve Çevre Bilgisi dersinin söyleşilerinden birinde daha birlikteyiz. Bugün arkadaşlarım ve ben sosyal devlet konusunu ele alacağız. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra demokratik devletlerde benimsenen ve hayata geçirilen sosyal devlet anlayışı 1961 Anayasası ile anayasa hukuku sistemimize girmiş ve 1982 Anayasası'nda da Cumhuriyet'in nitelikleri arasında sayılmıştır. Uğur, dilersen önce anayasal düzenlemeyle başlayalım.
Evet, belirttiğin gibi 1982 Anayasası da sosyal devlet ilkesine yer veriyor. Ancak 1982 Anayasası'nın gelişmiş ülkelerde ekonominin işleyişi ve sosyal refah konularında beliren yeni yönelimlerin ve değişen önceliklerin etkisi altında kaldığını söyleyebiliriz. Bu doğrultuda anayasanın ilke düzeyinde yer vermekle birlikte sosyal devlete tedirgin, tereddütlü yaklaştığını da belirtebiliriz. Örnek olarak 1982 Anayasası, 1961 Anayasası'nın iktisadi ve sosyal hayatın düzeni ve ücrette adalet sağlanması başlıklı normlarında andığı insanlık haysiyetine yaraşır yaşayış seviyesi ölçütüne yer vermiş değildir. Keza sosyal amaçlı büyük projeler için yapılacak kamulaştırmaları 61 Anayasası'na göre zorlaştırmıştır. Sosyal hedeflerin silikleştiği, daha ziyade ekonomik önceliklere ağırlık verildiği bir planlama anlayışını benimsemiştir. Bir bakıma sosyal devletin güvencesi diyebileceğimiz sendikal haklar konusunda da kısıtlayıcı bir yaklaşımı benimsemiş olması, sosyal hakların hukuki etkisini azaltmaya gayret göstermesi de aynı tedirgin yaklaşımın göstergelerinden sayılabilir.
Öyleyse <clears throat> aslında anayasada yer alan her ilke gibi sosyal devlet ilkesinin de içeriğinin doldurulması ve uygulamanın buna göre değerlendirilmesi gerekiyor sanırım. Ve bunu yaparken de önce bir tanımla başlamak yerinde olur gibi.
Evet, bir tanım verecek olursak sosyal devlet siyasal iktidarın iş, yeterli gelir, sağlık, eğitim, konut gibi konularda insanlık onuruna yaraşır asgari standartları güvence altına aldığı devlet olarak tanımlanabilir. Bu içeriğiyle sosyal devlet toplumdaki eşitsizlikleri olabildiğince azaltarak yurttaşlarına insanca bir yaşam düzeyi sağlama amacına yaklaşmış olacaktır. Bu da ancak devletin ekonomik ve toplumsal alana geniş toplum kesimlerini gözetecek şekilde müdahalesini, bu alanlarda etkin olmasını gerektirir. Hemen belirtelim, liberal devlet, sosyal devlet öncesi dönemde de Çeşitli önlemlerle ekonominin muntazam işlemesi için bu alanlara girmekteydi, müdahale etmekteydi. Ancak sosyal devletle birlikte müdahalenin kapsamında ve yönünde bir farklılaşma görüyoruz. Nedir bu farklılaşma? Artık bu alanlara devlet müdahale ederken dar anlamda ekonominin muntazam işleyişiyle kendini sınırlamamakta, geniş toplum kesimlerinin yaşam standartlarını belirli düzeyde tutmak üzere de müdahale etmiş olmakta. Müdahalenin niteliğinde görülen bu değişim tahmin edilebileceği gibi toplumsal eşitsizliklerin mağduru konumunda olan geniş toplum kesimlerinin talepleri ve mücadelelerinin eseri.
Öyleyse sosyal devletin anayasada yer alan ilkelerin tümü gibi bir değer yargısını içerdiğini, bir olması gerekene işaret ettiğini ve bu nedenle bir amacının olduğunu söyleyebiliriz herhalde.
Evet, söyleyebiliriz. Sosyal devlet düşüncesini ortaya atanlar toplumda bir gözlemde bulunuyorlar. Bazı eşitsizlikler var toplumda. Bu eşitsizliklerin insanların kendilerinden kaynaklanmadığı, dolayısıyla da adil olmadığı bir değer yargısını ifade ediyor. Bu değer yargısından yola çıkılarak eşitsizliklerin mümkün olduğu ölçüde azaltılması amaçlanıyor ve bunun gerçekleştirilmesi için de kamu gücünün kullanılabileceği öneriliyor. Ancak sosyal devletin toplumdaki eşitsizlikleri yumuşatarak vatandaşların refahını sağlamaya yönelmiş bir devlet olması, vatandaşlar arasında mutlak bir ekonomik eşitliğin sağlanacağı anlamına gelmiyor. Sosyal devletin eşitlik anlayışı, kişilerin içinde doğduğu sosyoekonomik farklılıklardan kaynaklanan eşitsizliklerin fırsat eşitliğiyle dengelenmesi, bireylerin maddi ve manevi varlıklarını geliştirebilmeleri için hiç değilse asgari ön koşullara sahip olabilmelerinin sağlanması demek. Bu nedenle sosyal devletin özel mülkiyet ve piyasa ekonomisine dayanan klasik liberal devletin ana kurumlarının korunarak yeniden düzenlenmesi biçiminde tanımlanması da mümkün.
Şunu da eklemek gerekir zannederim. Günümüzde gelişmiş ülkelerde sosyal devletin kolayca reddedilemeyen bir ilke görünümü arz ettiği açıkça gözlenebilmekte. Az gelişmiş ülkeler bakımından ise konunun farklı bir boyutu da var. Şimdi ulusal gelirini büyük ölçüde artırmış ülkelerde sosyal devlet bu zaten oluşmuş ulusal geliri daha hakça denebilecek bir şekilde olabildiğince paylaşma sorunu olarak beliriyor. Oysa az gelişmiş ülkelerde ulusal gelir daha sınırlı. Bu gelirin yaratılması gibi bir öncelik beliriyor. Dolayısıyla az gelişmiş ülkelerde sosyal devletin gerçekleştirilmesi kalkınmacı politikalara da ağırlık verilmesi sorununu gündeme taşımış bulunuyor.
Bu nedenle de az gelişmiş ülkelerde planlama kavramı önem kazanıyor. Çünkü devletin toplumsal ve ekonomik alana hem kalkınma hem de sosyal amaçlarla müdahale etmesini sağlamak ve bu müdahaleyi de toplumun ekonomik kaynaklarının akılcı bir kullanımıyla yapabilmek için planlama hayati önemde.
Şimdi buraya kadar hep gelir dağılımından söz ettik ama sanırım şunu ısrarla vurgulamamız gerekiyor. Toplumda gelir dağılımının sağlanması ya da güçsüzlerin korunması, güçsüzlere bir takım desteklerde bulunması herhalde hayırseverlerin insafına bırakılacak bir şey değil. Ve sosyal devlet aslında bu yönüyle hayırseverlikle eş anlamlı düşünülmemeli ya da hayırsever bir takım kurumlar, kuruluşların davranışları sosyal devlet ilkesi içerisinde değerlendirilmemeli. Gelir dağılımını hedeflediğini söyledik sosyal devletin. Yani terminolojik bir ifadeyle söylersek aslında amaçladığı sosyal adaleti sağlamak.
Evet, sosyal adaletin gerçekten de sosyal devlette yakından ilgili bir yönü var. Yakından ilgili bir kavram. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında sosyal adalet konusunda dile getirdiği ilkeler söz konusu. Anayasa Mahkemesi'ne göre örneğin sosyal devlet güçsüzleri güçlüler karşısında koruyarak gerçek eşitliği, yani sosyal adaleti ve böylece toplumsal dengeyi sağlamakla yükümlü devlet demektir.
Peki gerçek eşitlikle kastedilen ne açalım isterseniz?
Bu noktada Anayasa Mahkemesi'nin eşitlik ilkesine yaklaşımına bakmamız gerekiyor. Anayasamız 10. maddesinde bireylerin herhangi bir ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşit olduğunu ifade ediyor. Anayasa Mahkemesi bunu yeterli bulmakla birlikte eksik algılamakta. Bu eşitliği aynı zamanda kişiler açısından fırsatlarda ve sonuçlarda eşitliği de içermesi gerektiğini düşünmekte. Çünkü eşitlik hem fırsatlarda hem de sonuçlarda gerçekleştiğinde tam anlamıyla ifadesini buluyor. Bu noktada sosyal devletin temelinde aslında eşitlik bu haliyle önem kazanıyor. Çünkü toplum içerisinde bireylerin ekonomik ve sosyal halleri hemen hemen tümüyle aynı değil. Dolayısıyla bir kesim daha iyi durumdayken ciddi önemli bir kesim daha kötü durumda olabilir. İşte aradaki bu dengesizliği ortadan kaldıracak olan birim devletin kendisi oluyor. İşte sosyal devlet bu noktada bireyleri alacağı önlemlerle destekleyerek onlara fırsatlarda ve sonuçlarda eşitlik imkanını tanıyacak müdahalelerde bulunarak Sosyal adaleti ve zenginliklerin daha adil dağıtımını sağlayacak devlet olarak karşımıza çıkmakta.
Bu durumda sosyal devletin adil gelir dağılımını sağlamasının en güçlü aracının hukuk olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bağlamda değerlendirirsek de anayasada ilkenin Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devletidir şeklinde yer alması herhalde anlam kazanıyor. Sosyal bir hukuk devleti olmanın, hukuk devleti olmanın bir başka gereği de demokrasi. Öyleyse yurttaşların sadece varsayımsal olarak değil, hani gerçekten eşit olabilmesi demokrasi açısından da oldukça önemli.
Elbette demokrasi ile sosyal devlet arasında iki yönlü bir ilişkiden söz edebiliriz. Bir taraftan sosyal devlet ilkesinin gerçekleştirilmesi demokrasiyi güçlendiriyor. Öte yandan sosyal devletin amaçlarının gerçekleştirilmesi, yani toplumsal eşitsizliklerin görece azaltılması, ulusal gelirin daha hakça sayılabilecek bir şekilde paylaştırılması, güçsüz toplum kesimlerinin ezilmesinin önlenmesi gibi hedefler bu amaçları destekleyecek güçlerin siyasal süreçlere katılmasıyla mümkün. Yani demokrasi sosyal devleti, sosyal devlet de demokrasiyi gerektirmekte. Diğer bir anlatımla geniş kitlelere siyasal süreçlere katılma imkanı sağlayan bir yapı eşitsizlikleri giderme doğrultusunu, gidermeye dönük bir doğrultunun da güvencesi. Bu da yalnız sadece siyasal mekanizmaların varlığıyla gerçekleşebilecek gibi değil. Çalışma yaşamına ilişkin hak ve özgürlüklerin de buna imkan sağlayacak şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Bu nedenle sendika, toplu sözleşme ve grev haklarının sosyal devlette olduğu kadar demokratik devletle de bağlantılı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Peki sosyal devlet ilkesi nasıl hayata geçirilir?
Tabii öncelikle sosyal devleti hayata geçirecek devlet olacağı için bunun hayata geçirilmesi devletin çıkaracağı kanunlar ve tabii ki en başta kabul edeceği anayasayla mümkün. Başta anayasa olmak üzere çıkarılan kanunlarla birlikte devlet çalışma düzeniyle ilgili düzenlemeleri, gelir ve servet farklarının azaltılmasına ilişkin önlemlerini ve sosyal güvenliğin yaygınlaştırılmasını sağlayabilecektir.
Peki çalışma düzeni bir sosyal devlette nasıl düzenlenir, nasıl?
Kişilere insan onuruna yaraşır bir yaşam düzeyinin sağlanması amacıyla herkese çalışma olanağının temini ve çalışma koşullarının insan emeğinin korunması doğrultusunda sağlanması sosyal devletin önde gelen öğelerinden. Anayasanın 49. maddesine göre çalışma herkes için bir hak ve ödev. Çalışma hakkının iki yönü olduğundan bahsedebiliriz. Bunlardan birisi herkesin çalışmaya hakkı olduğunu söylüyor. Yani çalışma hiç kimse için yasaklanamaz.
Çalışma hakkının diğer boyutu ise çalışmak isteyen kişilere iş sağlamak yönünde devlete bazı ödevler, görevler yüklüyor. Ancak bunun anlamı devletin herkese iş sahibi bulmak zorunda olması değil. Bu düzenleme ile birlikte devlete kişinin iş bulabilmesini sağlamak amacıyla bazı önlemler alma ve iş olanaklarını yaratmak için uygun politikalar izleme görevleri verilmiş oluyor. Anayasanın 49. maddesine göre devlet, çalışanların hayat seviyesini yükseltmek, çalışma hayatını geliştirmek için çalışanları korumak, çalışmayı desteklemek ve işsizliği önlemeye elverişli ekonomik bir ortam yaratmak için gerekli tedbirleri almak durumunda. Çalışmanın bir de ödev yönü olduğuna hiç kuşku yok. Zira insanın kendisinin ve ailesinin geçimini ancak çalışmayla sağlaması söz konusu olabilir. Ve çalışmayla yaratılan değerlerle insan çevresine yani topluma da faydalı olacaktır. Dolayısıyla çalışma topluma karşı ahlaki bir görev ve sorumluluk anlamı taşır.
Belirtmek gerekir ki Türkiye'nin hukuk sisteminde de çalışanların korunmasına dönük kurallar var. Zorla çalıştırma ve angarya yasağı, çalışma şartlarının düzenlenmesi, dinlenme hakkı ve ücretli adaletin sağlanması gibi. Devletin bir asgari ücret belirlemesi yoluna gitmesi de ücretli adaletin sağlanmasıyla kuşkusuz bağlantılı diğer bir boyut. Bunları ekleyebiliriz Türkiye'deki çalışanları korumaya dönük kurallar bağlamında.
Şimdi gelir ve servet farklılıklarının azaltılmasından söz ediyoruz ama bu nasıl sağlanacak? Çünkü hepimiz biliyoruz bir liberal sistemde önemli vurgulanan haklardan birisi mülkiyet hakkı ve Türkiye için de aynı şey geçerli. Mülkiyet hakkı da anayasal koruma altında. Oysa gelir ve servetin dağılımında devletin müdahalesi ister istemez mülkiyete ve mülkiyetten elde edilen kazanca müdahale anlamına geliyor. Burada bir paradoks var mı?
Sosyal devlet aslında dediğine belirli ölçüde imkan tanıyor. Ama kuşkusuz sosyal devlette bu müdahaleler özel mülkiyet ilkesini işleyemez hale getirecek türden de değil. Diğer yandan sosyal devlette gelir farklılıklarını azaltmaya dönük çeşitli araçlar, mekanizmalar var. İlk akla gelen elbette vergi adaletinin sağlanmaya çalışılması. Bu da yüksek gelirli olanlardan yüksek vergi oranı, yüksek gelirli olanlara yüksek vergi oranının uygulanması, düşük gelirliden de düşük oranlı vergi alınması. Ayrıca gene liberal anlayışa rağmen, liberal çerçeveye rağmen kamu yararı gerekçesiyle özel mülkiyete tabii ki dokunulabiliyor. Kamulaştırma bunun en bilinen örneği.
Şimdi sosyal adalet dedik. Sosyal devletin hayata geçirilmesine ilişkin önemli ilkelerden birisi de sosyal güvenlik. Bildiğimiz üzere sosyal güvenlik yaşlılık, hastalık, sakatlık gibi veya işsizlik gibi nedenlerle Kişilerin sürekli veya geçici olarak gelirlerinin kesilmesi durumunda onlara yaşamlarını sürdürebilmeleri için sağlanan bir destek. Nitekim bizim anayasamızda da 3 ayrı maddede temel ilkeleri düzenlenmiş ama genel hüküm olarak söylemek gerekirse herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar.
Burada sayılanlar dışında başlangıçta da belirttiğim gibi eğitim, sağlık, çevre, konut haklarına ilişkin konular da sosyal devlette yakından bağlantılı. Örneğin anayasa vatandaşların eğitim ve öğretimlerini sağlama ödevini devlete veriyor. İlköğretimin devlet okullarında parasız olması bu nedenle bu temele dayanıyor. Gene 42. maddeye göre anayasanın devlet maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilere burslar ve başka yollarla destek olmak durumunda. Gene özel eğitime ihtiyaç duyanları da topluma yararlı kılacak önlemleri almakla yükümlü devlet. Bu hükümlerin devletin bu alanda fırsat eşitliğini gerçekleştirmesine dönük kurallar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Gene anayasada insanların dengeli çevre koşulları içinde insan onuruna yaraşır bir konutta sağlıklı olarak yaşamasını sağlamak için çaba göstermesi de beklenmekte. Sözünü ettiğim kısımlar anayasanın 56. ve 57. Maddelerinde devlete çerçeve çizen hükümler.
Şimdi çalışanların emeğinin korunmasından söz ediyoruz. Demokrasi ve hukuk devletiyle de ilişkiyi kurduk. O zaman sanırım yine vurgulamalıyız ki sendikal haklar sosyal devlette önemli bir yer tutuyor.
Kesinlikle toplu olarak kullanılabilen, bu nedenle kolektif sosyal haklar olarak tanınan sendika, toplu sözleşme, grev hakları çok hayati önemde sosyal devlet için. Çünkü bu haklar sosyal devletin ayakta kalabilmesini, sosyal devletin öngördüğü bütün sosyal hakların sağlanabilmesini sağlayan bir güvence sunuyor başlangıçta da belirttiğimiz gibi. Sendikal haklar ilk bakışta sadece çalışanları ve işverenleri ilgilendiriyor gibi algılanabilir. Oysa dediğim içeriğinden dolayı tüm toplumu ilgilendiriyor. Güçsüz toplum kesimlerinin ve özellikle çalışanların kuşkusuz her alanda, örneğin iş yerinden başlayarak yasama organına dek uzanabilecek geniş bir yelpazede etkili olabilmesini de sağlayan haklar konumunda kolektif sosyal haklar.
Peki sendikal haklar olarak ifade ettiğimiz bu geniş kavramın içerisine hangi hakları alabiliriz?
Doğal olarak sendika kurma ve kurulan sendikalara üye olabilme sendikal hakların içine girmekte. Ama bunun dışında toplu iş sözleşmesini gerçekleştirebilme ve grev hakkı da sendikal hakların içerisinde yer almakta. Anayasal sistemimize göre sendikalar izin alınmaksızın kurulan örgütler.
Ve önceleri sadece işçiler için söz konusu olan sendika kurma hakkı 95 ve 2001 yıllarında gerçekleştirilen değişikliklerle kamu görevlilerine de tanınmış bir hak.
Anayasa bu belirtmek lazım, bu serbestlikleri getirmekle birlikte gene de kısıtlayıcı, sınırlayıcı yorum çerçevesiyle sendikacılığı teşvik edici sayılmayacak olan 1983 tarihli Sendikalar Kanunu'na da dayanak oluşturuyor. Bunu da eklemek gerekir.
Tabii ki burada biraz da toplu iş sözleşmesinden bahsetmek ve grev hakkına da değinmekte yarar var. Çünkü toplu iş sözleşmesi sendikal haklar için neredeyse olmazsa olmaz. İşveren karşısında da oldukça zayıf konumda bulunan işçilerin ekonomik ve sosyal haklarını tek başlarına değil de bir örgüt aracılığıyla savunabilmeleri, pazarlık yaparak lehlerine sonuç alabilmeleri için toplu iş sözleşmesi hakkı gibi bir hakka sahip olmaları gerekiyor. Bunun dışında bir de anayasa işçilerin yine kendi lehlerine olacak şekilde anayasa ve kanunlara uygun biçimde grev yapabilmesi hakkını da onlar tanımakta. Fakat anayasanın yine sınırlayıcı yaklaşımı yapılacak olan grevlerin siyasi yaklaşımlı olmaması gerektiğini öngörmekte. Bu çerçevede dayanışma grevi, siyasi anlamdaki dayanışma grevi, genel grev, iş yeri işgali, işi yavaşlatma, verim düşürme ve başka türlü direnişleri anayasa yasaklamakta.
Öyleyse aslında karşımıza oldukça kısıtlayıcı bir tablo çıkıyor ve yine bununla birlikte işverenlere sanki işçilerle eşitlermiş gibi tanınan bir başka hak var. O da lockout hakkı. Yani işçileri topluca işten uzaklaştırma ve grev yapılan fabrikanın kapatılmasının ilanı anlamına geliyor lockout. 1961 Anayasası'nda olmayan bu düzenleme 1982 Anayasası'nda grev eşit bir düzenleme gibi anayasada yer almış. Son olarak sosyal devletin hayata geçirilmesine ilişkin sınıra değinelim. Anayasada yer alan sınıra değinelim istersen Uğur.
Evet, Anayasa 65. maddesinde devlet sosyal ve ekonomik alanlarda anayasa ile belirlenen görevlerini bu görevlerin amaçlarına uygun öncelikleri gözeterek mali kaynaklarının yeterli ölçüsünde yerine getirir diyor. Elbette bu kuralın sosyal devlet olmanın gereklerini yerine getirmekten kaçınmak noktasında bir sığınak olarak değerlendirilme ihtimali her zaman için mevcut. Ama burada dikkat edilmesi gereken ödevlerin yerine getirilip getirilmemesinin değil, yerine getiriliş ölçüsünün mali kaynakların yeterliliğine bağlanmış olması. Gene bu sınır içinde değerlendiremeyeceğimiz, yani bu sınırlamanın etkileyemeyeceği sendikal haklar gibi sosyal devlet unsurları da mevcut.
Sanırım söyleşimizi burada tamamladık. Arkadaşlar hepinize katkılarınız ve katılımınız için teşekkür ederim. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.